Oyun vaktinden herkese tekrardan merhaba diyorum. Bugün yeni bir seriye başlıyorum yine. Ee, Don't Starve önceden de çekmiştim birkaç bölüm ama onlar yattı işte, save dosyası silindi falan. Bu sefer ne yapacağım? Save dosyasını yedekleyeceğim falan filan. Ya benim bir dünyam var ama yine yeni bir dünya açacağım. altıncı dünya, altıncı günde falan o. Yine yeni dünyamı açıyorum. Daha bu karakterleri açmadım. Normalde şuraya kadar falan açmıştım. Oyunu silip yeniden yükleyince gitti. Gitti. Ay. Ne diyorsun? Dinleyemem on saat senin. Öncelikle şu çilek midir artık nedir? Türkçesini bilmiyorum. Onlar lazım oluyor karnımızı doyurmak için. Ne bulduysak toplayacağız bakalım. Şu yumrukla öldürürse iyi olurdu. Kafasına gözüne falan böyle dalardık. Şu flintler de lazım oluyor. Balta falan yapacağız onlarla. Bir de şu sopalardan lazım. Her şey lazım işte ya. Sesi biraz açayım, sessiz olmuyor. Müziği kısayım da bunları beşe kadar getireyim. Tamam. Şöyle yapalım. Bunu üçe indirelim. Ses fazla olursa söylersiniz. Ses fazla değil belki ama bana fazla. Tamam. Ş- şunları topluyorum yine. Ne kadar kaldı ya? Daha varmış öyle şeye. Şafak mı diyeyim artık, ne diyeyim. La na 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 bir şarkı söyle. Na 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 haydi gülümse. Na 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 na. Bir çimen topla. Na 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 na. Sene gidi abaza. Tamam. Abi bir sürü çimen topladık. Şu sopalardan az var. Tamam. Oy, acıkmaya başladık ya. Nefret ediyorum acıkmaktan.
Hadi bastır koçum. Hadi yapabilirsin bunu. Çimenleri toplayabilirsin. Na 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 na. Bir sopa topla. Na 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 na. Ne diyeyim sonra? Bilmiyorum. Sevgili falan olsaydı şu çiçekleri verirdik. Ne yapıyorsun lan? Biraz fazla yaklaştık. Hadi bakalım. Ne varsa topluyoruz da. Taş neredeydi? Geçmişiz bayağı. Şu şeyleri de işte diğer dünyada açtım, şu şapkayı falan. Açık kaldı onlar da. İyi yani, açık kalması candır. Şu kazmayı al eline. Tamam. Şu ampul bize çok lazım olacak da işte. Öyle yani. Onu anca şu madenlerle falan bayağı çoğaltırım. Gel buraya. Gavur. Gavur. Na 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 na. Na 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 na. Taş yok mu la başka? Taş yokmuş, neyse. Ben bir oduncuyum. Ben bir oduncuyum. Şunu keselim. Yeah, oduncu. Oğlum bir ağaçtan iki tane mi tohum çıkar la? Büyük ağaç. Şunu kesem. Vay be, ağaca bak. Hadi la.
Şunu topla. Şunu topla. Örümcekler falan çıkmaya başlayacak şimdi yuvalarından. O yüzden ne yapıyoruz? Şunları topluyoruz. Campfire yapabiliyoruz, tamam. Lan niye şey yapıyorsun? Tamam. O artık bayağı bir sönmez. Şapka yapalım ya. Şapka candır. Tamamdır. Saat de saatim de yok. Kaç dakika oldu video hiç bilmiyorum. Artık tahmine göre şey yapacağız. Karanlık oldu iyice. Kaç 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 kaç. Şey olacak, gece olacak. Tamam. Şunları pişirelim, ondan sonra da obur obur yiyelim. Ye. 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 doksan yedi olmuş. Bunu yapmam lazım. Bunu yapabilirim adamım. Bunu açacağım. altı tane şey var. Bunu yapmak için hemen ağaç kesmemiz lazım. Şunu kes. Bu bayağı lazım oluyor ya. Buraya kurmayacağım evi de. Şu havucu da pişirelim. Hiç güzel değil bu bekleme sahneleri ya. Na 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 na, ben bir oduncuyum. Na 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 na. Na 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 na. Adamın çıldırma anları sayın seyirciler. Oduncu çıldırdı. Bu, bunun tipi sakalla daha güzel oluyor. Uzuyor falan böyle. Ama daha birinci günden uzamaz. Hadi abi ya. Güzel bir yer bulayım da oraya şey yapayım, ev yapayım. De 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 de. Hadi. Tamam, koş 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 koş. Şu tarafa doğru gidelim. O tarafta bir şey yok, şu tarafa gidelim.
Ağaç keselim biraz. Ağaç kesmek güzeldir. Sesim de çok güzeldir. Şurada taşlar, onu bir keselim. Ne güzel taş ya. Vallahi. Çok karizmatik bir taş kestik yani, acıyorum kendime. Onu nasıl kestim diye. Bir tane daha varmış şurada. Tamamdır. Al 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 al. Seni gidi taşları kıran, tavşanı deliğinden çıkaran, benim madenci belam yakalarsam. Abi yok mu hiç güzel bir yer? Buralara kurdurtturmayın bana. Şurada arı kovanı var. Şurada örümcek şeyi var. İyi, şuraya bir yere kuralım. Kurdum gitti. Ee, ne yapalım şimdi? Kürek lazım. Backpack yapalım. Neredesin? Neredesin? Ha? Bir tane trap yapalım. Tamam. Backpack candır ya. Altını şuraya koyalım, yer açılsın. Ya da şöyle yapalım. Tamamdır. Şunu ye. Ye. Tamam. Ee, şu tavşanı yuvasından çıkarmamız lazım. Nereye kaçacağını zannediyorsun sen? Şurada havuç bulduk. Bak ne yapıyorsun? Şuraya tuzak kuracağım da. Abi yuvaya çok yakınsınız ya. Şuraya koy tuzağı. Saldır. Normal gitti. Tamam. Başka var mı tavşan? Şuraya koyalım. Gel buraya. O bizim yuvasını şey yaptığımız. Hay, tavşan bulmamız lazım. Bu tavşanlar ne gavur ya. Hiç yuvalarından çıkmıyorlar.
Aha yakaladı. Tamamdır. Şunun arkasından dolaşalım. Şunu al. Hadi. Yakaladı. Tamam. Bu kaçtı zaten. Sen bekle oğlum, seni alacağım, bekle. Göreceksin sen. Biraz uzaklaş da seni bir yakalayıvereyim. Çok geç koyduk. <laughs> Yok artık, yuvanın içinden çıkardı resmen. Hoba. beş oldu lan. Şuraya kuruver. Çok geç koyduk. Gel buraya. Yakaladım. Şuraya koyalım. Saldır. Tamam. Başka tavşan. Tavşancıklar neredesiniz? Şuraya koyalım. Tam ikisinin ortasına. Saldır. Normal gitti. sekiz oldu vay be. Bayağı doyuracak o bizi. Başka yok mu tavşan mavşan? Kuşları yakalayamam şimdi. Kuş tuzağım yok. Tamamdır, gel şuraya. Koy şuraya. Ve saldır. Tamamdır, yine normal yakaladık. Akşam oluyor artık, bir eve gidelim. Şunları da şey alacağım ekmek için. Envanter alacağım. Seni bir backpack'e alalım. İyi şeyimiz var. Abi ağaç kesmem lazım acil. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Şunu al, şunu al, şunu al. Tamam. Şunu şuraya kuralım. Tamam, bu bize yeter. Şu ağacı da keselim. İyice gece oldu, bir şey yapalım. Şunu pişir, şunu pişir. Şu güzel etleri pişir. Bunlar bizi bayağı doyuracak ya.
Ye. Şunu da ye. Tamam. Bir de şunu ye. Al işte. Bir de şunu ye. Tamam. Kaç oldu? doksan yedi. Baya baya doyduk. Bu ne? Abi yüz ampul yapmamız lazım ya. Bizim şeylerimiz nerede o taşlar? Yere mi attık? Neyse. Tamam, otuz oldu. Bakalım. Bird trap. Bunu açmayacağım. Papyrus'a gerek yok. Buffalo'ya da gerek yok. O zaman kuş tuzağını açtık. Tamamdır. Şu üçüncü güne geçelim. Ondan sonra bölüm bitecek zaten. Uzamasın fazla. İyi ya, böyle giderse bayağı bir kalacağız hayatta. Allah'ın izniyle. Kuş da yakalarız. Tavşan da yakalarız artık. Şu balık yakalamayı nasıl yaptığımızı hiç bilmiyorum ama. Ay, gidip taş kesmemiz lazım yarın. Şunları keseriz. Hadi üç ol, hadi üç ol, hadi koçum. Bastır, göreyim seni. Bugün hiç ay yok la. Sıfır. Evet. Dur, onları öyle almam. Şunu al. Sonra şöyle al. Sonra şöyle al. Böyle al. Tamam. Tamamdır. Bunları ekmek için şey yapıyorum. Ya, zaten aldığımda onlar yeniden büyüyecekti ama ben yine de belli bir düzende şey yapayım, koyayım. Bunları şöyle. Bunu şöyle. Tamam. Üçüncü günümüz de bitti. Şunu yiyelim. Tamam. O zaman şunu da ye. Hah, yüz oldu. Şunu al, pişir. Tamam. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir iki, iki günden sonra artık şunu da pişirdikten sonra bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.